Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kango Sürüş Simülatörü oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kangomuz burada. Şimdi bizim birazcık para kasmamız gerekiyor. Ee, bu olur. Ee, şimdi burayı seçelim arkadaşlar ve basıyoruz. Evet. Dur lan dur. Olmaz. He. Oğlum bu değil lan. Dur. Bir saniye arkadaşlar. Yok bu da değil lan. E, bu da değil. Bu. Doğru. Hı. Ben de iki saattir bakıyorum. Hangisi ya? Hı. Hı. Bu arada Renault'un logosunu yapmışlar ve Renault'un içinde bak kutu gibi bir şey var. Şöyle göstereyim size. Bak. Kutu koymuşlar. Tabii bu iş arabası olabilir. Belki arkadaşlar aranızdan birkaç kişinin babasının iş arabası da olabilir yani. Kutu koymak için. Yani böyle kargo falan. Normalde buna kargo arabası deniliyor. Yani kargo. Bunu beyaz yapacağız bu arada arkadaşlar. Aha. Şöyle birazcık drift atacağım. Hep böyle. Böyle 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 böyle.
Ana. Dün nasıl hemen öyle param olmuştu? Aynı şekilde böyle yapıyorum. yirmi yok otuz olana kadar yapacağım. otuz. Hadi. Zaten hemen oluyor arkadaşlar. Ve bu arada çok değişik bir yapı oldu he. beş dakika olmadan hemen yapmamız gerekiyor. Zaten oluyor ki. Ay. Oho. Biz daha neredeyiz? Dakika nerede? Al. otuz iki olsun. Heh. sekiz bin verdi arkadaşlar. İşte bu ya. Bu arada otuz beş bin giriş yapmışız. Dur. Biz, biz bir araba kullanıyoruz. İçi de güzelmiş. Abi diyorum. Oha. on bin olana kadar arkadaşlar yapacağım.
Evet arkadaşlar. Gerçekten bunu bugün drift, drift yaptıracağız. Ben arkadaşlar bir on bin yapayım. Siz orayı görmeyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi on bir bin lira mı oldu? Öyle kasayım dedi ben. Ee, şimdi siyah yakışıyor. Beyaz ama biz beyaz görüyoruz. O yüzden beyaz alıyorum. Yok, onu istemiyorum. İşte. Bak abi, Renault Kango'ya benziyor. Lalak. Hı. İşte güzel oldu arkadaşlar. Bizi polis yakalasın mı? Yok ya. Arkadaşlar yarın okul var. Ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın. No. Evet. Arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilmiyorum, o yüzden ses çıkarmadım. Video bitti zannettim lan. Ben de sürüyorum arabayı. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hepinizin bayramı kutlu olsun. Bayram hala devam ediyor galiba. Hmm, evet devam ediyor bayram. Hepinizin bayramını kutluyorum. iki Mayıs'ta çektiğim videoda unutmuşum bayramın olduğunu. Çünkü erkenden uyandım. Ve hemen video çekiyorum o yüzden.
Arkadaşlar o yüzden unuttum. Kusura bakmayın. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.